Alsam öbürünü. Ha buradaymış kız.
Bugün bulaşık çok.
Yani bizim evi gören der mi kız bunu akşam bunlar bulaşık yıkamış.
Ben 24 saat bulaşık yıkayan biriyim.
Bak çay bardağı bak. Çay bardağı sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nescafe şey bardaklarını sayıyorum. Nesquik belki. <laughs> 1, 2. Bunlar bizim su bardağımız. Nuran'ın kahve bardağı. Bunlar gece olan bulaşıklar. Ha bundan da şey düdüklüyle kedi canlarıma
Evet.
bayram kemiği vardı böyle. Haşladım. Bak yiyor çocuğu. <laughs> Çekilecek gibi değil orası.
Evet. Çok karışık oralar. Yesinler de aman. Bizim
Kemik haşladım diye vallahi akşamdan beri her taraf et. Birazcık da ben yedim ama ucundan.
bugün çok iş var.
Bugün çok iş var bak, bak ekmeğimiz tek artık.
Ha hangi gün iş yok desek?
Çiftli oluyor ya. Ama bundan Nuran çok beğendi.
Evet.
Nuran ne kadar yapayım sana kız?
Aşırı büyük yapma lütfen. Dün çok...
Şu kadar büyük mü?
Hayır hayır. Biraz daha küçük.
Bu iyi herhalde.
Yine büyük. O çift olarak düşünürsem
Kız önce bu kadar yapıyorduk kız. Ben de küçük istiyorum vallahi. Ben artık
önce o kadar yapmıyorsun. Şey bu çift ekmek yani onu
evet bu tok bir ekmek. Ben de şu kadar yapacağım. Artık diyete başlıyorum. Ben diyete başladım. Evet başlamış. Bak seninkinden küçük belki.
iyi.
Sen benden daha çok çalıştığın için.
Aynen hareket ediyor. Sen de gidiyorsun ama dışarı.
Hatta bir de öyle derlerdi. Sen hep yapıyorsun. Bir zamanlarda bir de o vardı.
Ne yapıyormuşsun?
Hep sen yapıyorsun. Biraz da Nuran iş yapsın derlerdi ya. Çok komik yani komik.
Yani.
Çok aşırı komik. Ben %10 yapıyorsam o %50 yapıyor ya.
Aa bak saçını elledin, tost elliyorsun.
%90 elleyeceğim. <laughs> Kız anam kısırı 2 saniye karıştırdım.
Linç yersin bak.
2 saniye. Aman ay ay canım. Yeni takipçimiz duruyorsa selam olsun. Ay ay canım.
Ama bakın çiğ köfte falan elle yoğrulur. Sonradan bir eldiven işi çıkardılar.
Kız dedim ki 50 kere maydanoz yıkadım. 50 su nane, domates ayrı ova ova yıkadım.
O arada sen yap tostunu.
Aynen.
Hem konuş hem yap.
Bu arada zaten domatesini doğruyorsun, elinle doğramıyorsun mu? Her neyse her şeyini yıkıyorsun. Ve
Şimdi şöyle bir şey, o kısırı biz onu birine satmayacağız. Yani kendimiz yiyeceğiz ya. Hani öyle bir şey var ya.
dedim ki ben de vallahi dedim her şeyi 50 kere yıkadım.
Yok yok.
Annelerimiz kim taktı kız eldiven?
Es
Anneleriniz taktı mı eldiven? Bana yazın. Vallahi çok merak ediyorum. Ki
Sonradan eldiven takılıyor ama değil yani elle yapılması gerekir öyle şeyler.
yok Nuran yağ sürmüyorum.
Çiğ köfte, kısır, mercimekli köfteyi elle sıkıyorsun.
Onu da elle yapmak zorundasın.
Bizim ev zaten titiz anam. Benim elimde bir şey olsa Nuran yer mi onu, yer mi?
Evet.
Bizim evde aşırı bir titizlik var. Bakma sen bulaşık var diye her taraf pis değil yani. Dedim kimin annesi eldiven takmış, gerçek merak ediyorum. Varsa yapın, yazın. Ha, sadece içine tereyağı sürüyoruz. <laughs> Diyet için. Dışına sürmeyeceğim Nurhan. Salatalık domates sür. Artık dışına yok.
Şu bana yok. Hayır istiyorum. Ay kuşlarım geldi ya. Onlara ekmek atacağım.
Ha, ben ekmek ayırdım içlerine.
At,
Al kuşum.
at oradan kuşlarım.
Al aşkım.
Orada bekliyor mu?
Ah, şimdi iner. Sıcakta bile penceremizi açamıyoruz bu arada. <laughs> Kimse de açmasın. Kedileri falan olanlar, yüksekte oturanlar.
Evet. Dikkat edin.
Onlar çünkü kedi kuşlara falan bakıyorlar ya.
Hem sizinki bura gibi sıcak değildir.
Hemen pişti canım, oldu.
Kapalı durun yani. Ne olacak?
Vallahi ya yanarız. Sen yanmazsan ben yanmazsam kim yanacak demiş atalarımız.
Domates yiyelim. Başka bir şey yemeyeceğiz yandan.
Domates, salatalık, dağ biberi, köy biberi. Damdan topladık. Damdan topladığım biberimiz var. Bolca bulaşığımız.
Bu neymiş Fatoş?
Ha?
Bu neydi?
Onu arkadaşım verdi. Bolca marul almış göbek. Şey, Akdeniz yeşilliği.
Aa, onun ismi neydi?
Nuran'a gönderdi salata yap.
Bir dakika.
Akdeniz yeşilliği denen değil mi bu?
O da Lolorosso mu? Bir şey vardı ya. Yanlış söylemiş olabilirim. Onu bir düzeltin isterseniz.
Köy biberim daha evimizden bak.
Ama bunu dolaba koyalım. Akşama yapalım.
Dedim ki biz almıyoruz marul ama dedim bunlar tatlı dedi.
Evet.
Bizim salatalık soyucumuz burada mı? Salatalık soyucumuzla yapayım. Sonra kabuklu olur. Ay maşallah tabak koymamışım.
O da güzel, o da güzel çalışmıyor ha.
Kız tabak bırakmamışsınız kız.
O temiz, onu yeni yıkadım.
Ya kabuk soyacağım, ne yapayım? Yukarıya elim uzatmayayım her saniye.
Yok yok, domates oraya doğrayabilirsin. Niye onu yapıyor?
He, domatesimize bak kabuklarını artık atmıyoruz, atmıyoruz.
Evet. Haydi. Kısa kısa yapıp atıyoruz. Kısa kısa.
Aynen. Ay pardon.
Kıs.
Salatalığı da 15 liraya aldım. Bak minnak minnak kız ama yerli domates bitmiş kız. Kahvaltınızda ne var? Tostum.
Biz tost, domates, salatalık.
<laughs> Tost yiyoruz. Vallahi bir iki.
Olursa zeytin. Ablam gönderecekti zeytin.
Ablamda bir bidon daha varmış. Şöyle gözüksün diyeceğim ama ısınır mı acaba?
Yeşil zeytin ısınır ısınır.
Ay soyacak çıkarttım, bıçakla soyuyorum elim.
Ben onunla yapamıyorum ha. Biraz şeyi keskinliği gitmiş gibi.
Yok sen yöntemini bilmiyorsun. Bu çok kaliteli.
Evet.
Bu M'nin eskiden 100 yıllık şey soyacak. Bunun hepsi güzel olmuyor çünkü böyle basit yerlerden alınan.
Çok acıktım. Çayı çok içtim herhalde.
Yağ sürmedim Nurhan.
Ya da geç oldu.
Vallahi domates salatalık yiyeceğiz ya.
Öğlen oldu.
Şu an saat yani bayağı ilerliyor. Günde biz
İşimiz çok, ev işi çok, ne bileyim ya.
iki öğün yediğimiz için ben üç öğün yiyorum. Arkadaşımın orada. Arkadaşım vallahi bu arada peynir. Her gün peynir yapıyor.
Aa,
Günlük ben de yapacağım size.
aa ne güzel.
Süt alayım.
Çok mantıklı değil mi?
Vallahi şu kadarcık peynir. İlk bana dedi ki beğendin, hatta hazır sütle yapmış o.
Ellerine sağlık. Vallahi güzel bir şey düşünce. Niye gidip devamlı peynir alacaksın, değil mi?
Sütü diyor tam böyle hani onun da bir şeyi var. Bozuldu mu diye korkusu var. 2 gün durmaz açık süt. Tam diyor dökecektim, aklıma geldi.
Biz mesela bir hafta durdurabiliriz ama arkadaşımız bir gün herhalde durduruyor.
Evet onun çok korkusu var. Zehirlenme korkusu. Ha bunları biz kullanacağız, domateslerimizi. Kenarına koyuyorum. Şimdi biraz sonra da yemek yapacağım ya Nurhan. Onların kabuğunu da alalım.
Aa, aynen salçamızı ekliyoruz.
Tam
Dün ekledim yine.
kabuğundan böyle var ya acayip salça çıkıyor ya. Ciddiye alın yani. Bunu örtüyorum abi şöyle sıcağıyla dursun.
Evet.
Ben yağ sürmüyorum.
Ben
İstersen yerken sür Nurhan.
hayır hayır sür bana lütfen.
Makinamız kirlenmesin kız, bulaşık dolu her yer.
Kız yok. Ben sevmiyorum öyle.
Kız vallahi.
Sonradan olmuyor.
Vallahi oluyor. Bu bulaşıktan korkmuyor ya.
Şöyle bir şey söyleyeyim şimdi. Bu çaydanlığı hiç yıkamıyorum. Ama bu tost makinesinin içine her gün o çıkacak, yıkanacak.
Ha, her gün yıkıyor. Ben de sıkılıyorum bundan.
Her gün ama.
Arkasına sürmüyorum. Geçer bunun altına.
Tost makinesini o
Ben üşeniyorum diyorum ki sürmeyek kız. Her gün tost makinesi mi yıkanır?
yok. O da o kuralı var. O yıkanacak.
Vallahi şaşırdım.
Haydi kahvaltıda görüşelim.
Hadi kafasına gir.